Merhaba arkadaşlar, kanalıma Süper Dünyalarıma hoş geldiniz.
Dark Spark.
Bugün Dark Spark'ı Megatron'dan alıyoruz.
Something about You're an Autobot through and through.
Megatron'u durduracağız.
All the more reason we must get the Dark Spark away from Megatron.
Ana düştü. Parkur yapayım ben. Hop. 3, 2, 1.
Optimus, looks like the vines gave us a way out.
Aman be.
You can jump up the debris.
Orada şeye mi bassam? Hop. Aa, oldu bu sefer. Hayır. Optimus kasıyor. Koştur yapıştır. Merhaba. Hoppa.
You chose the wrong side. Get Cliffjumper out of here. I'm going after Megatron and the Dark Spark.
Aynen. Kurtardığımız Cliff Jumper.
No, I can still fight.
Who you fooling? We got to go.
All right. Next time then.
Evet, Cliff Jumper ile Jess aşağı doğru gidiyorlar. Hapisten kurtulduk. Şimdi de Megatron'a gidiyoruz. Megatron neredesin? Şimdi şu tarafa alıştıralım. Antitermo. Tek burası kalmış zaten. Yok. Bu kilitli olan geliştirmede oluyor muhtemelen. Dur. Şimdi şu videoyu durdurayım. Bir iki dakika geliştireyim silahları. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silah aldım. Ve birkaç tane, tek bir tane varmış.
No more warmongering.
Onu bir tane varmış. Onu geliştirdim. O da bunlardan işte sarı olanlardan.
Merhaba. Hemen siper al.
Optimus, it appears you will have to find the console to deactivate shielding on that turret.
Koş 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 koş.
Otherwise, you'll never scratch it.
Şuradan ateş. Koş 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 koş.
These defense grids must shelter the power source.
Hey. Koş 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 koş.
You scrappy bastard!
Nerede görünmüyor?
You can't hide forever!
Evet. Dur. Evet, şuradan.
I'd prevent these casualties if I could.
Hı.
Do you even know where you are?
Yani tek atıyor. Ben kaçar. Hackleyelim şurayı. Hackledik.
Autobots here! Are your Omni-triggers turned on?
Kalkan çöktü. Sonuncu da patlat.
The Autobot rockets flying through. I'm gonna turn you inside out!
Süper. Neyse biraz bırakalım. Dur şurayı da açayım bari.
They should never have challenged us.
Tamam.
Back here, you!
Son füzeler. Kimde? Hey, burada birisi var mı?
Your targeting chip needs recalibrating.
Sana son füze.
Here's an unpleasant surprise for you!
Merhaba. Koş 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 koş. Evet. Burayı ekleyelim.
Where are you, Megatron? There.
Nerede bunlar?
Optimus, that console will also enable you to lock down the doors behind you, thereby barring the Decepticon counteroffensive on your position.
Nerede olduklarını mı bakıyor şu anda? Hackleme yapıyor, bir şeylere bakıyor işte.
Excellent. Then I can deal with Megatron without interruption.
Bakalım. Muhtemelen Megatron nerede olduğunu
Good luck, Optimus.
Thank you, Perceptor.
Projesini araştırıyor.
To all are one.
Optimus Prime zekidir. Muhtemelen öyle. %100 öyle. Neyse. Bir de şurayı kıralım. Kapı kilitliyse biz açarız. Evet, kapı kilitli buranın hepsinde. Optimus Prime kendisi açıyor. Ana. Size de var, size de. Bu size de çok işe yarıyor ya. Tank kadar güçlü. Hatta daha güçlü. Hey. Titan. Sana kilitlen. Ateş! Sana kilitlen. Ateş! Megatron'u durdurmama kimse engel olamaz. Sonunda kullandım. Çok güçlü Titan. Geldim. Kaç, patlayacak. Buraya gelme. Megatron mu burası? Aha, muhtemelen burası Megatron. Ben biliyorum. Burayı daha önceden de gördüm. Burası %100 Megatron. Megatron için elektroşok alalım. Hayır, bizim kutularımız varmış ya. Kutularımız var. Ya arkadaşlar, bakıyorum şu anda videoya. 9 dakika olmuş. Yani boss bu. Bu kısım Transformers'ın bu kısmının, bu hikayesinin son boss'u. Ve 8 dakika 10 dakika sürdü. Bayağı şaşırdım ya.
No.
İşte Megatron,
That trickery with Trypticon was quite devious for an Autobot, much less Prime.
bir tane filmden görmüştüm bunu. Megatron hepsini canlandıracak.
Megatron, come down here and end this In due time.
Onu durdurmazsak Transformers bitiyor.
First, I would like you to assist me with an experiment.
Bütün dünyayı ele geçiriyor.
I am monitoring all outputs, Lord Megatron.
Bütün evreni ele geçirir.
Proceed at your leisure.
Çünkü milyonlarca kaybı var.
Right.
Yendikçe onu kendisine çekiyor. Yendikçe onu kendisine çekiyor. Tabii ki de dünyayı, evreni bayağı ele geçirir. Kendi otobotlarımız bize saldırıyor ya.
You will answer for this perversion, Megatron!
Bunlar sonsuza kadar da yenilmiyor. Hey Megatron gel be.
Ah, how I relish that sound.
Megatron'a da tek atıyor.
Shockwave, the Dark Spark needs more power.
Hop.
Redirect the energy flows. Your war and my army pounds at the gates of Iacon.
Megatron. Ona vuramadım. Ana Megatron tank. Tank Megatron. Dur bu gücünü toplama lan.
Moving what?
Ya. Ona değil. Megatron'a. Oo, ucuz kurtardık. O bombayla bizi mahveder Megatron.
About that, Autobot vermin!
Oyunu bitirelim.
You are but
Artık normal. Megatron yeniliyor. 3, 2, 1. Hadi bay bay.
I will rip the Matrix from you with my bare hands! You want the Matrix?
İşte Matrix liderlik.
Take it!
İşte bu. Liderlik Matrix'i. Hadi Optimus. Hadi. Yaparsın. Yaparsın. Hadi. Yaparsın. Ve işte bu Optimus. Aa, bu bayağı acıttı valla. Ondan eminim.
Lord Megatron!
Lord Megatron'un işi bitti galiba. Lord Megatron hareket de edemiyor.
Optimus Prime, are you there, Optimus?
Optimus.
Roger me!
Megatron'un kulesinde hareket edemiyor ya Megatron. Onu sonra da göreceğiz muhtemelen.
I am here, Jazz.
Çünkü muhtemelen tamir edecekler.
Order the remaining Autobot forces to regroup at Iacon.
Onu tedavi edecekler.
Our struggle and all our hopes now hinge on the Ark.
Tabi tedavi varsa. Evet vardı ya. Bir tane tedavi yapan otobot vardı.
The Dark Spark is no longer an obstacle to us leaving Cybertron. Though I fear its terrible presence will yet be felt elsewhere.
Evet. Kurtardık. Evreni kurtardık. Evrenimizi kurtardık. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin.
Sir, we're nearing the coordinates.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Prepare the disembark.
Yes.
Kendinize iyi bakın.
A long chain of improbabilities placed the Dark Spark into my possession.
Hoşça kalın.